Yönetim Katı'ndan herkese merhaba. Bugün Doğan Holding Yönetim Kurulu Danışmanı ve pek çok bağımsız yönetim kurulu üyelikleri olan Özge Bulut Maraşlı konuğum. Krizin yönetim kurulu masalarında nasıl konuşulduğunu konuşacağız, sohbet edeceğiz kendisiyle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Aslı. Davetiniz için teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederiz katılımınız için. Özge Hanım, tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi sadece insan sağlığını değil, küresel boyutta ekonomileri tehdit ediyor. Tüm üst düzey yöneticiler şu aynı süreçten geçerken bugünlerde önce çalışanlarımızın sağlığı diyor, sonra da nakit ve işletme sermayesi yönetimi ile beraber iş modellerini gözden geçirerek ayakta kalma savaşı veriyorlar. Tabii bu salgının tahribat boyutları ve süresi henüz belli değil. Ama biz konuşmaya devam ediyoruz. Sonrası için stratejiler, arayış modelleri, toparlanma sürecinde neler olacak? Mevcut fırtınanın içinden geçerken bir yandan geleceği tasarlamak için yönetim kurulu masalarında neler konuşuluyor?
Aslı, şöyle bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Bir kere ben coğrafi olarak farklılık arz eden tepkiler olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de iş dünyası dayanıklılık ve krizlerin üstesinden gelme konusunda çok ciddi bir yol kat etti bugüne kadar. Bu nedenle hızlı bir adaptasyon sağladı. Temelde nelere bakması gerektiğinin zaten listesi vardı. Ben yönetim kurulları ve operasyonunun oldukça her zamankinden daha çok birbirine yaklaştığını gözlemliyorum. Faaliyette bulunduğum bağımsız yönetim kurulu üyeliklerimin olduğu şirketlerde diyebilirim ki her hafta bir araya gelip durum değerlendirmesi yapıyoruz. Diğer taraftan ben Doğan Holding'de de çok hızlı bir refleksle olaya sarıldığımızı, işlerimizi aynı ritimde götürmeye devam ettiğimizi gördükçe anlıyorum ki Türk şirketleri böylesi kriz yönetiminde çok daha esnek durumda. Ancak bir ayağımız da ekonomiye bağlı.
Ekonomiyi de yönetmek ve şirketlerin devamlılığını sağlamak en esas konu. Hepimiz insanlarımıza çok inanıyoruz. İnsansız şirketlerin olması, bir değer yaratmak mümkün değil. Beni en çok mutlu eden konu da gerek yönetim kurulu seviyesinde gerek operasyon seviyesinde insanların işi, aşı ve sağlığı konusunda büyük bir hassasiyet var. İşveren bunu düşünüyor. Benim de hissedarı olduğum, yönetim kurulu başkanlığını yaptığım aile şirketinde biz KOBİ seviyesinde faaliyet gösteriyoruz, bir üretim şirketi. İnanın şu anda çalıştığım, görev yaptığım daha büyük sermayeli şirketlerle onun arasında da bir fark yok. Elimizden geldiğince temel prensiplere sahip çıkmayı ve bu dayanıklılığı çalışanlarımızla birlikte zamana yayarak alt etmeyi umut ediyoruz. Böyle bir dönemdeyiz. Ama ben Avrupa ülkelerine baktığım zaman Avrupa ülkelerinde, Amerika'da çok daha büyük bir şaşkınlığın olduğunu gözlemliyorum. Çok kurumsal yapılar bizler gibi refleksler gösteriyor. Ama diğer yapıların karşılaşılan olaya karşı beklenilenin dışında olması nedeniyle müthiş bir sorun yaşadığında gözlemlerim arasında.
Siz şimdiye kadar pek çok farklı sektörde, uluslararası firmalarda ve Türkiye'nin önemli holdinglerinde son derece önemli pozisyonlarda çalıştınız. CEO'luk, yönetim kurulu üyeliği ve danışmanlığı yaptınız. Halen daha yapıyorsunuz. Peki öncelikle farklı sektörlerde bu denli önemli pozisyonlarda uzun yıllar çalışan biri olarak siz içinde olduğumuz değişim sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok değişik bir durum var. Şöyle her şeyin dışına bakıp akıl sağlığımızı ön plana aldığımızda ben iş hayatıma 20. yüzyılda başladım. 90'lı yıllarda. Ve 21. yüzyıla girerken şöyle bir dönemden geçtik. Karşımıza hiç tanımadığımız kavramlar çıktı. 21. yüzyılda işte dijital ön plana çıkacak, internet hayatımızın merkezine oturacak, ezber bozmak çok önemli bir konu, ezberi bozmamız lazım, kaynaklarımız tükeniyor, doğayı korumamız lazım, sürdürülebilirlik müthiş önemli bir şey. Eğer biz bunu yapmazsak bunun karşılığında sorunlar yaşayacağız. Bilim ön plana çıkıyor, teknoloji ön plana çıkıyor. Bunların hepsi bizim hayatımızın içerisinde bildiğimiz, Aslında bununla ilgili de başarı faktörlerini gerek operasyonlara gerek yönetim kurullarına verdiğimiz konulardı. İçinde faaliyet gösterdiğimiz sivil toplum kuruluşları da dernekler de bu konuyu çokça telkin ediyordu. Bir kısmı hayatımıza böyle inanılmaz hızlı bir biçimde sızdı. Mesela cep telefonlarının, iPhone'un, iPad'in, ne bileyim Android uygulamaların hayatımıza girişi aslında düşünecek olursak inanılmaz yakın tarihte. Ezber bozan bir şey olarak Uber'i anlatıyorduk. Pek çok şirketin ki dün dinledim Migros'un Genel Müdürü Özgür Tortu. Özgür diyor ki yani sanal marketi 99 yılında kurmuş Migros ve sanal markette talepler bu krizle birlikte 4 katına ulaşmış. Yani müthiş bir aslında ağ ve düzen kurduk. Bir günde Zoom diye bir şey girdi hayatımıza. Şimdi seninle televizyon programını yapıyoruz. Özetle neye gelmeye çalışıyorum? Şuna gelmeye çalışıyorum. Aslında biz bu değişimin bütün ayak seslerini fevkalade duyduk, hazırlandık, hazırdık. Ama kullanma cesaretimiz, pratiğimiz yoktu. Konfor alanlarımızı mümkün olduğunca terk etmemeye özen gösteriyorduk. Dolayısıyla özellikle ofis çalışanları, gelecek planlaması yapanlar açısından hakikaten hayatın şu an yönetilebilir olduğunu düşünüyorum. Ama biliyorum ki üretim sektörü bu olaydan tüm dünyada fevkalade yara alıyor. Çünkü biz ne kadar karanlık fabrikalar yaratabilmiş olsak da, teknolojiyi burada kullanmış olsak da, arz talep şu anda hayatımızın merkezine oturduğu için fabrikalar mecburi olarak durdu. Ve temel ihtiyaçlarımızı karşılamak üzere pek çok sektör çalışır hale geldi. Dünyada hizmet sektörü görüyoruz ki bu pandemi dolayısıyla durmak durumunda kaldı. Yani başka bir şansımız yoktu bunun yayılmaması için. Ben dün bir toplantıda moderatörlük yaptım. Çok güzel bir katılımcılardan cümle öğrendim. Hubert Reeves bu cümleyi kullanmış. Doğayla büyük bir savaş halindeyiz. Kazanırsak kaybedeceğiz. Yani zaten bizim şu <laughs> geçirdiğimiz 2020'ye kadar geçen dönem içerisinde farkındalığımız artsa bile Doğaya karşı çok sahip çıktığımız söylenemez.
Çok güzel.
Evet, teknolojide çok geliştik ama bilime ne kadar sahip çıktığımızı bu pandemiye çözüm bulmak konusunda yaşanan süreçte tüm dünya olarak bir gelişim gösteremedik. Dolayısıyla ne demiş oldum? Alışkanlıklarımız değişti. Ofis çalışanları için yeni bir hayat başladı. Stratejik kararlar için yeni bir dönem başladı. Ama arz ve talep bozulması çok düşündürücü Aslı. Belirsizliğin en büyük yarasının buradan geleceğini düşünüyorum. İyi haber şu, insan kaynakları kavramı 90'lı yıllarda hayatımıza girdi. Benim ilk işe başladığım dönemlerde insan kaynakları bölümü ifadesi kullanılmaz, personel bölümü, personel müdürlüğü gibi ifadeler vardı. Fakat çok hızlı bir biçimde 2000'li yıllara gelirken insan kaynakları biriminin ne kadar önemli olduğunu ve sadece işçi sağlığı, güvenliği ve bordrolama olarak değil de çok daha ötesinde bazı çalışmalar yapmak gerektiği konusuna sahip çıktılar. Ben burada tüm dünyanın ciddi bir yol aldığını, Türkiye'nin çok önemli bir yol kat ettiğini, işini bilen insan kaynakları yöneticileriyle çalışıldığına inanıyorum. Bu sayede geçen bu bir aylık dönem içerisinde çalışanlar çok daha zihinsel ve ruhsal olarak sağlıklı bir dönemden geçiyor.
Özge Hanım, kriz dönemlerinde şirketler duruma ne kadar hazır olduklarını zamanla fark ediyorlar. Batı Avrupa'daki birçok şirketin hızlı adapte olduğunu gözlemliyoruz. Türkiye'de şirketlerin kriz yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Konvansiyonel şirketler daha mı geleneksel yöntemlerle bu duruma yaklaşıyorlar? Ve en çok hangi endüstrilerde dijitalleşme çabuk aksiyon alıyor sizce?
Bize şunu gösterdiği zaman perakendenin refleksleri fazlasıyla hazırdı. Dediğim gibi özellikle temel ihtiyaçları karşılamak konusunda veya bir hipermarketin sunduğu imkanları sunan, Türkiye'yi dünyada da duyuran bir takım sanal marketler ve platformlar var sizlerin de bildiği gibi. Bir televizyon yayını yaptığımız için isimlerini burada ifade edemiyorum. Çok hızlı bir refleksle duruma giriş yaptılar. Ve ben özellikle çok Onları takdir ediyorum. Yani bugün kendi hayatımda da neye ihtiyacım olsa kapıma son hızla geliyor ve hatta bugüne kadar fark etmediğim bir durum var. Çalışan bir insan olduğum için 28 yıldır çalışıyorum diyebilirim ki son 15 yıl içerisinde Aslı pek çok ihtiyacımı zaten bu tipli e-ticaret sitelerinden, sanal marketlerden yapıyordum. Fakat hiçbir zaman kontrol etmiyordum. Kaç saatte gelecek, o mudur, bu mudur, nasıl olsa gelecek diyordum. Şu anda anlık olarak haber veriyorlar. Bu müthiş bir altyapı. Şu kadar saat içerisinde size ulaşacak diyorlar. Lojistik ağını böylesi bir dönemde çok iyi yönetiyorlar. Yine bir takım girişimler vardı Türkiye'de son dönemlerde. Bu girişimlerin hepsi aslında yeni model tedarik zincirine hizmet eden şirketlerdi. Bunlar çok hızlı bir refleksle cevap verdi. Benim yine yaptığım işlerin bir ucu burada olduğu için söyleyebilirim. Medya alanında müthiş bir zıplama olduğunu düşünüyorum. Herkes home entertainment dediğimiz evden eğlence sistemlerine, ki bunu söylerken sadece paralı dijital platformları söylemiyorum, oyun sitelerini söylüyorum. Keza pek çok internet televizyonculuğu yapan mecralardan bahsediyorum. İnsanlar bunları çok daha hale geldi. Bunların varlığını fark etti. Geçtiğimiz günlerde BKM'nin başkanı bir açıklama yaptı. BKM Genel Müdürü dedi ki Türkiye'de hiçbir dönem olmadığı kadar çok kredi kartı kullanılıyor. Ben ödeme sistemlerinin, temassız kartların çok hızlı bir biçimde, hızlı bir adaptasyonla, bugüne kadar belki hiç temassız kartını kullanmamış olan insanlar bugün temassız kredi kartını kullanıyorlar. Yani bu tipli hizmetlerin çok büyük bir atağa geçtiğini düşünüyorum.
Evet.
Diğer taraftan Türkiye için büyük bir fırsat görüyorum Aslı. Gördüğüm fırsatı da şu şekilde değerlendireyim. Eğer biz bu pandemiyi kontrol altına alırsak, biliyorsunuz ekonomi batıdan doğuya kaymıştı. Ancak doğudaki yine pandemi nedeniyle alınan yaralar gerçekten ancak iç piyasaya yetecek seviyeyi şu an itibariyle koruyor. Çin'in büyümesine baktığınız zaman zaten bunu çok net olarak görebileceğiz. Ancak Türkiye'de son dönemde ihracat rakamları hakikaten çok yukarıda seyretti. Biz ihracat yapmanın sırlarını ve çalışmalarını ciddi anlamda çözer hale geldik. Önemli teşvikler veriliyordu. Dolayısıyla pandemiyi ülkemizin içerisinde hallettiğimiz zaman ben Batı'nın doğudan tedarik ettiği şeyleri Türkiye üzerinden tedarik etmesinin, ihracatın gelişmesinin çok olası bir konu olduğunu düşünüyorum. Böyle bir ümit ve beklentim var açıkçası. Tabii bu arada çok zora düşen sektörler de var. Zora düşen sektörler hizmet üzerine dayalı. Bizim ülkemiz ciddi bir gelirini hizmet sektöründen elde ediyor. Hizmet sektörü ve imalat sektörü şu anda bu krizin en canlı olarak yaralarını alan iki sektör. Umut ediyorum ki burada önemli bir yol kat edilsin. Tarım konusunda da çok hassas bir dengenin korunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü belli bir vade içerisinde bu pandemi süresi uzadığında hakikaten bizim iç tarım ürünlerinden faydalanacağımız aşikar. Fiyatlarının da çok iyi yönetilmesi gerekiyor. İnsanımızın en azından temel ihtiyaçlarını sorun olmadan, ekonomiye takılmadan karşılaşmasını çok hassas bir konu olarak görüyorum Aslı.
Dönüşümün bir ihtiyaç olduğu gerçeği belirsizliğin yarattığı risklerin de önüne geçecek belki de. Peki Özge Hanım, STK'larda da aynı şekilde büyük sorumluluklar alıyorsunuz. Sivil toplum kuruluşlarının nasıl aksiyon alması gerektiği konusunda da fikirlerinizi duymak isterim.
Aslı sivil toplum kuruluşlarının özellikle krizlerde çok ciddi rolü olduğunu düşünüyorum. Bunu da yönetim kurullarında görev yaptığım kuruluşlarda ifade etme şansını buluyorum. İki tipli iki tipli görevin çok elzem olduğu inancındayım. Birincisi, siz şirket şirket gidip de devletinizden yardım isteyemezsiniz. Sektör olarak bir araya gelip sektör sorunlarını ne şekilde çözebileceğinizi, yani problemin çözümünü de çalışıp, yani bizim bu problemimiz var, çözer misiniz? Yani bir tarafta pandemiyle mi mücadele edilecek, öbür tarafta çözer misiniz sorusunu mu cevaplayacaklar. Dolayısıyla buradaki hikaye, biz buna böyle bir çözüm düşünüyoruz, bize el uzatır mısınız şeklinde gidebilmek. Bunu yapabileceğiniz mecralarda dernekler ve sivil toplum kuruluşları. Bu nedenle her kuruluşun kendi üyelerinden geri bildirim alarak sektör meselelerini devlete taşımaları gerektiğini düşünüyorum. Bu en önemli konu. Tabii hepimiz büyük bir şoka girdik. Yani öyle büyük bir şokla başladık ki sanki Türkiye'ye hiç uğramayacaktı bu pandemi. Wuhan'da olanları Ocak ayında sadece kulağımıza çalınan bir haber olarak dinledik. Ama birdenbire yüzleşince, sonuçları, akıbetleri görür hale gelince önce mikro düzeyde yapacaklarımıza odaklandık el birliğiyle, bir birlik halinde. Şimdi bence makro düzeyde sivil toplum kuruluşlarına büyük görevler düşüyor. Ben bunları yaptıklarını görüyorum. Kendi üye olduğum kuruluşlar bunların sorularını soruyor. Ama belki biraz daha çok hareket kazanma dönemine girdik. İkinci şey de çok fazla webinar yapılıyor. Bu çok iyi bir şey. Çünkü hepimizin bilgiye ihtiyacı var. Doğru bilgiye ihtiyacı var. Hazırlık süreçlerini ve birbirimizden öğrenmeye ihtiyacı var. Yani birimizin iyi yaptığı şeyi diğerinin de yapması için öğrenmeye ihtiyacımız var. Bunu da bu şekilde toplu olarak yapabilmek büyük bir nimet. Görüyorum ki yine sivil toplum kuruluşları bunu hiç atlamıyorlar. Bunu ellerinden geldiğince yapıyorlar. Çok olumlu gördüğüm bir başka konu sağlık personeline bütün sektörler el uzatmak için ellerinden geleni hakikaten yapıyor. Çok beğendiğim Peryön'ün bir aktivitesinden burada bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Peryön çalışanlarının çoğunda koçluk belgesi var. Hem de uluslararası koçluk belgesi var. Bu koçluk çalışması çerçevesinde Sağlık personellerine uzaktan koçluk yapıyorlar, bir moral desteği veriyorlar. Bunu başlatmış olmaları hakikaten çok çok önemli. Ben bu krizin tüm dünyaya bir kere daha şunu hatırlattığını düşünüyorum Aslı. Birlikteysek varız. Eğer bireysel düşünüyorsak yokuz.
Evet.
Yani doğa bize, yani eğer bu virüs doğanın bir parçası ise bunu gerçekten öğretti. Tüm dünya bunu öğreniyor. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşlarının da her zamankinden daha aktif olmaya ihtiyacı var.
Özge Hanım, son dakikalara girdik. Son 3 dakika. Ben o yüzden hızlı hızlı birkaç soru daha soruyorum. Dedik ki ortak akılla hareket etmeleri gerek dediniz sivil toplum kuruluşlarının ve şirketlerin ve de devletin hatta. Peki Türkiye Yatırımcı İlişkileri Derneği'nin de uzun süre başkanlığını yapmıştınız. Yatırımcılar Türkiye'yi bu süreçte nasıl görüyor? Bundan sonrası için yatırım fırsatlarını, satın alma, yeni satın alma ve yatırım fırsatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Birkaç cümleyle alayım.
Tabii. Aslı şöyle görüyorum durumu. Yabancı yatırımcı veya Türk yatırımcı, herkes birbirini kollama döneminde. Yani bir kere bu belirsizlik nedeniyle sadece verileri ve bilgileri toplama süreci yaşanıyor. Ben yabancı sermayenin her şeye rağmen kendi alanında güçlü olan şirketler için coğrafya bakmaksızın girmek üzere bakabileceğine inanıyorum. Amerika'da özellikle girişimlere yatırım yapan bazı fonların böylesi bir dönemde yeni artı bir fon yaratıp yatırım yapacağını açıkladığını da biliyorum. Bu noktada da şirketlerin kendi konumlamalarını, tekrarlamalarını ve yatırım fonu alabilmek için bu zamandan görüşmeleri başlatmalarını aslında çok olumlu görüyorum. Umut ederim de bunu yapıyorlardır. Diğer taraftan şuna inanıyorum Aslı, bu kriz, yani adı üzerinde kriz, her ekonomik krizde, yani pandeminin yarattığı kriz bize yanında bir de ekonomik kriz getirecek. Ve getiriyor da, şu anda ayak seslerini duyduk, görmeye de başlıyoruz. Bu krizin içerisinde şirketlerin varlığını sürdürebilmesi için aslında birlikte hareket etmeleri, rakipleriyle gerekirse stratejik işbirliklerine gitmeleri veya satın alma birleşmeleri yönetmeleri çok esaslı bir konu.
hayatımızın merkezinde. Çünkü rakibi ortadan kaldırmak değil, rakiple birlikte yaşamak ekonomiyi tekrar olduğu yere geri döndürecek. Çarklar böyle dönecek. Bu noktada da bu dönemi güçlü atlatan ülkelerin çeşitli birleşme, satın alma, stratejik işbirliği konularına yöneleceğini, önümüzde böyle ajandaların olacağını, sağlıklı kaldığımız sürece de bunları görebileceğimizi düşünüyorum.
Özge Hanım, son bir dakika. Ekonomide, reel sektörde birleşmeler olacak dediniz. Hangi sektörlerde bu hareketliliğin yaşanacağını öngörüyorsunuz?
Ben bu hareketliliğin açıkçası bu krizde ekonomik olarak en çok zarar görme ihtimali olan hizmet sektörü ve imalat sektöründe yaşanacağını düşünüyorum. Havacılık sektörüne dair bir fikir beyan edemiyorum. Hakikaten uzak olduğum bir sektör ama o da ciddi bir yara aldı. Bunları önümüzdeki dönem ajandalarımızda göreceğiz diye bekliyorum Aslı.
Çok teşekkür ediyorum Özge Hanım, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi, sağlıcakla kalın.
Evet, bu dönemde teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, Özge Bulut Maraşlı ile geleceğin tasarlanması gerektiğini, nasıl tasarlanması gerektiğini konuştuk. Yönetim kurullarında kriz nasıl değerlendiriliyor bilgi aldık. Haftaya yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.